Sayın seyirciler, biraz önce Kayseri'nin en seçkin firmalarını sizlerle buluşturduk. Sektöründe Başaranlar programı ekibi olarak şimdi tekrar başkent Ankara'dayız.
Big Snoop Dogg, walking on air.
Like a shot through my heart, such a fool boy. How you spin me down, down. Show me all the stars in your world, boy, circling around.
Sayın seyirciler, Sektöründe Başaranlar programı tüm hızıyla sürüyor. Şu anda Kavaklıdere Tunalı Hilmi Caddesi'nde sektöründe yine çok başarılı bir firmaya, Uğur Mobilya'ya konuk olduk. Yanımızda Uğur Mobilya'nın sahibi Hakan Bey bulunuyor. Hakan Bey, öncelikle program konuğumuz oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz diyerek sohbetime başlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim Belma Hanım. Öncelikle hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İyiyiz. Devam ediyoruz. Tunalı Caddesi üzerindeyiz.
Hakan Bey, mesleğe başlamanız nasıl oldu?
İlk öğretimden sonra bilindiği gibi çırak olarak sitelere gittik ve orada bu mesleğe başladık. Şu an 23. yılımdayım. 12 yıldır kendime çalışıyorum. Burada rahmetli ortağım Uğur Akçakaya'nın sayesinde Uğur Mobilya'nın sahibi oldum. Ve aynı zamanda önümüzde gördüğümüz gibi objelerimizi Barunlar firması olarak amcaoğullarım ve eniştemle beraber sitelere devam etmekteyiz. Burada ahşap boyama kursuna giden bayanlarımıza, Belmek'teki giden kurs bayanlarımıza bugüne kadar klasik kutu tarzı, yani şurada gördüğümüz kutular gibi basit tarzı işlev yapıyorlar. Ve bayanlarımız olabildiğince yüksek fiyatlarda objeler alıp ve kendilerine uğraş yapıyorlardı. Biz daha başka bir boyut kazandırdık bu olaya. Düşündüklerinin daha ötesine gitmeye başladık. Yani burada küçük objelerimiz, mesela şu küçük gördüğümüz bir dans figürümüz var. Bunu normalde hiçbir yerde bulma şansları yok. Ama biz bunların daha küçüğünü en uygun fiyata daha ucuza mal etmeye başladık. Dediğim gibi CNC'miz var. CNC ile beraber bunları imal ediyoruz. Ve daha kaliteli iş, hem daha hesaplı hem de bayanlarım için daha güzel bir uğraş olacak.
Hakan Bey, Uğur Mobilya'dan hizmet almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler? Yerinizi tarif eder misiniz? Alttaki telefon numaralarından izleyenler ulaşabilecekler tabii ki. Yerinizi bir de siz tarif eder misiniz?
Tunalı Hilmi Caddesi No 99'a zemin kattayız. Kuğulu Park'a 50 metrelik mesafemiz var. Çok basit ve çok güzel bir yerdeyiz. Akşam vakti gelmek isteyenler 8'e kadar açığız biz. Akşam 8'e kadar. Pazar günü de sadece kapalıyız ama hafta içi her zaman buradayız.
Peki şu anda TGRT Euro ekranlarında bizi izleyenlere Uğur Mobilya adına neler söylemek istersiniz son olarak?
Uğur Mobilya adına eğer güvenilir, kendilerine ciddi anlamda farklı bir obje, figür veya evleri için bir şey istiyorlarsa biz buradayız, bekleriz. Yaptırmayacaklarsa bile onlarla fikir anlamında bile konuşabiliriz, yardımcı olabiliriz.